Yani felsefi danışmanlık bir alternatif yaşam şekli diyebilirim size. Gerek çocuklarla, gerek yetişkinlerle, gerek çiftlerde, gerek sosyal toplum örgütleriyle, gerekse büyük şirketlerle yapılabilecek bir imkan felsefi danışmanlık. Danışmanlığa gelenler sadece çaresizlikten gelmiyor. Tabii ki öyle gelenlere de açığız. Çareler zaten hepimizin içinde. Cevaplar hepimizde. Kendimi nasıl gerçekleştirebilirim? Nasıl daha iyi bir anne olabilirim? Nasıl daha iyi bir öğretmen olabilirim? Daha sabırlı nasıl olabilirim? Bir fikrim var kafamda, onu nasıl gerçeğe geçirebilirim? Kıskançlığımla nasıl başa çıkabilirim? Niye cesaret edemiyorum şehri bırakmaya? Gibi hani illaki çok da bunalım soruları olması gerekmiyor hani bu danışmanlığa gelen soruların. En güzel tarafı da o. Çok değişik sorular var felsefi danışmanlığa e, başvuran. Ve bu soruları biz e, ya işte felsefenin kendisini kullanarak kırıyoruz, çözüyoruz, buluyoruz cevapları. Nasıl düşünüyoruz? Nasıl bir mantık zincirine sahibiz? O mantık halkaları arasında nasıl ilişkiler var? Çünkü hayatımızda belli bir noktada bir kısıtlama varsa, bir engel varsa büyük oranda o bizim zihnimizde bir düşünme hatası var aslında. Ya kendimizi olduğumuzdan düşük görüyoruz ya da yüksek görüyoruz ya iletişimde olduğumuz insanları olduğu gibi göremiyoruz. Duyularımızı nasıl yorumluyoruz? Nasıl değerlendiriyoruz? Kavramlarımız nerede? Dağınık, darmadağınık kavramlarla mı yaşıyoruz yoksa her kavramın hayatımızda belli sağlıklı referansları var mı? Ve buna ek olarak felsefe mirasını kullanıyoruz. Bu felsefi danışmanlık sadece birebir bireysel ben bana gelen danışanla danışmanlık yaparımın ötesinde çocuğum, eşim, kardeşim kafasında bir soru varsa ona nasıl ona manipüle etmeden ona destek verebilirim? Onun ihtiyacını ona nasıl fark ettirebilirim? Bunları bayağı bize beceri olarak katıyor. Ve eğer öğretmenseniz işte o iletişimde olduğunuz her çocuğun hayatına daha nasıl dokunabilirsiniz?
Yakaladığınız bir sıkıntısı varsa bunu ona nasıl fark ettirip çözdürebilirsiniz? Ya da ebeveynlerle iletişim anlamında. Bir avukatsanız iletişimde bütün muhataplarla bunu nasıl çözebiliriz? Şirketlerle de çalışıyoruz. Hani değil sadece bireysel, çift olarak gelenlerle bu danışmanlığı nasıl yapabiliriz? Aman Allah'ım, anne çocuk, bir ergen ve bir anne. Annem beni anlamıyor. Çocuğum söz dinlemiyor. Çok e, tipik bir problem ama çok onların fark etmesiyle hemen çözülüyor. İş ortamında, takım ortamlarında e, ya da işte okullarda müdürlerin aldığı eğitimler var. Şu anda psikiyatristlerle eğitimler yapmaya başladım ben. O da çok keyifli. Yani vakalar üzerine çalışıyoruz ya da onlarla birebir çalışıyoruz. O da çok farklı geliştirici. Çünkü alışılmışın dışında bir düşünme şekli. E, sağlıklı düşünebilme, yani daha önce de hep söylüyorum, işlevli soru sorabilme, koşullara uygun en doğru kararı bulabilme, sorun çözme becerisi. Bu tarz eğitimlerle, sırf felsefi danışmanlık eğitimi demiyorum, düşünme eğitimleri, e, zihnin farklı kapasitelerini geliştirecek eğitimlerle gerçekten sorun çözme becerileri, kabiliyetleri inanılmaz gelişiyor. Bu eğitimde öyle bir e, amaca da hizmet etmiş oluyor. E, felsefi danışman olmak da herkese göre bir şey değil. Bu alana ilgisi olanlar hem danışman olarak hem danışan olarak sıra dışı insanlar ve fark yaratmak isteyen kişiler, bireyler. Danışmanlık süreci çok analitik, çok keskin ve çok anda olan bir süreç. Bir hasta ve şifacı ilişkisinden öte iki insanın düşünme pratiğini içeren bir danışmanlık şekli, felsefi danışmanlık.